Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Simsim diye bir tane oyun var acı, onu oynayacağız. Hazırsanız videoya geçelim ama önce like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, bunları yapın lütfen ya. Vallahi bir de TikTok kanalımıza da bakın. Açıklama kısmındaki linkten. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar uygulama yüklenmiş. Açıyorum uygulamayı. Heh, e, konumu reddet abi ya. Bu ne lan? Kabul ediyoruz de. Türkçe, İngiliz. Turkish, Turkish yapalım ya. Bu neymiş? Üyelik başvuru. Bir dakika geç abi. Dur. Ha. Ya kapat abi. Neyse biz artık SimSim oyununa geçelim. Önce öğrenelim nasıl bir şeymiş. Ben ilk defa görüyoruz. Yani sizinle beraber yükledik. Ben mi? Aa. Konuşma. Dur. Simsim. İyiyim. Yazayım. İyiyim yazdık. Anlamadım. Anlamadım yazayım. Dakika yazacağım. Ne yazacaksın lan? <laughs> Oğlum bu bot ha. Zaten bunu söylememize gerek yok. Yayındakiler de biliyordur yani. Simsim'i biliyorsa bot olduklarını biliyordur. Belki insan da olabilir. Ne de ki annemin? Oğlum reklamı açtı lan. Oğlum bu ne lan?
Tamam da anomin ne abi? Tamam. Tamam da. Aa. Nomin ne? Aa, öyle değil mi yani? Anomin ne o zaman? Bilmiyorum. Arkadaşlar ona şöyle bir şey de sen hiç Hmm. <laughs> Ay normalde çok çekmiş. Ne? Bir dakika linki bir basayım da nereye açıyor? Bu ne oğlum? Oğlum ya bu ne ama ya? Ha bak daha çok zevki arttır. Oğlum neler neler varmış. Neyse ben bu işlere başlayayım. Ne? Kardeşim <laughs> şimdi şöyle oturuyorum. Erkek diyelim. Ne diyor? Arkadaş bul. Arkadaşım yok. <laughs> Arkadaşım yok diyelim. Benim de K K'ye tanışsak. Bu ne oğlum? Onunu sikeyim. Benim de kanka X. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne oğlum ya? Hoca Osman'ı çizmiştim. Şaka diye. Salaksın. Valla. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Sensin o de. <laughs> Tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam anladık yani. Hayır. Galatasaray topu olsun. Galatasaray.
Lan. Dondu lan, bir şey oldu. Hayır, Galatasaray topu o. Dur bir dakika ya. Reklam çıktı az önce değil mi? Ya bunun şeyi mi açık ne ya? Allah Allah, baksana. Arkadaşlar ya neyse boş verin. Sen sun. Sen nerede yaşıyorsun? Senin yanında. Lan! Onun sikeyim benim yanımda mı lan? Lan siktir git. Sen lan. <laughs> Tamam yazılım. Vay, kolay gelsin kanka. <laughs> Sus ya. Sus ya. Boş yapma. Boş yapma. Aynen yani boş yapma ya arkadaş. Dolu yap. Dur. O da bir emoji atayım. Ay, şu emoji atayım da. <laughs> Bu sana girsin. Ne, ne dediğini bilmiyorum. Lütfen bana öğret. <laughs> Daha öğreteyim mi? Sana girsin. Hem boş yapıyor hem de şey yapıyor. Tamam, senden korktum. Kork zaten.
Timi bende. Kork zaten dünya kork. Vay he he. Faye demiş. Onunla ben ne dersem o olur. Ben ne dersem o olur. Olur. Öyle yazalım bir. Nasıl? Çünkü sen benim baba. Tamam. <laughs> Evet. Evet. Anlaştık. Anlaştık. Yani öyle değil mi? Allah Allah. Gene gitti ya ekran. Bunlar ne yap? Aa, o ne lan? Bir dakika burada. Abi bu niye her defasında bu soruyu soruyor ya? Kes. Lan. Allah Allah. Oğlum ya bir sürü reklam veriyor ya bu da. Ne oğlum bu? Allah Allah. Kes lan dedik. Tamam. Arkadaşlar geri İnne. Aa, onu mu inne? Deli midir nedir? Siktir git. Misin? Sin sen. Deli misin sen? Kafa kafa var mısın? Hayır. Ya saçmalama. Ya saçmalama. Sorma de geç ya. İstersem saçmalarım sana ne? Kes lan.
Uy. Nin adın Seka. <laughs> Seka'sın sen. Sen. Sen biliyorsun. Sen Siri'yi nereden biliyorsun? Biliyorum. Sın. Şeyden geldi. Sunanınla gönder. Evet. <gasps> Diyelim ki ona sen sen Brawl Stars'ı biliyorsun. <laughs> Sen Stars'ı biliyor mu? Sen Brawl Stars'ı biliyor mu diyelim. Ya sikeyim şu reklamları ya. Of. Blım. Biliyor mu? Hadi bunu bil. Ya reklam veriyor bu da abi ya. Evet biliyorum. Sen mal mısın? Sen mal mısın? Evet. Evet biliyorum arayayım. Boş yap hadi evet. Evet. Ben var mı simsin? Dur. Sen sen Discord'u biliyor mu? Ki sana bir link atsam.
Evet. Discord mu? Tweet'i. Arkadaşlar mesaj mı gelmiş şey kanka değilse sev olak. Siktir git, benim sevgilim var. Aynen. Söyle. Ya. Ya. Boş yapma. Bir şuraya bakalım lan. Abi ne diyor bu? Yeter. Sen hangi ülkede yaşıyorsun? Türkiye'de. <gasps> Türkiye'de. Hangi il? Hangi il? İstanbul.
Hmm, hmm. Hmm, ne hem başla bakalım. Nim S K. Sen hiç görüştün mü? Tamam, senin arkadaşın tam ama benim kafar yakın değiller. Sen Nito ile S K. Sen Nito ile sen Nito'yla görüştün mü? Arkadaşlar bu videonun devamı gelebilir. Nitoy Şım Beri öyle diye. Kadir Koç eş. Ne demek istiyor ki bunlar? Şuraya kadar açılması gerek. Sen Brawl Stars.
Kaç kupasın? Ya şu reklamları. elli bin. Öf. Ne öf? Boş. Boş. Ve ver. Tamam. Ne konuşalım? Ne konuşalım? Arkadaşlar bu serinin devamı gelebilir, ne istersen. Ben bu videoyu fazla uzatmayayım arkadaşlar. Sizin şimdi canınız sıkılmasın. Ben e, otuz dakika falan olmasın. Şimdi ondan dolayı ben bu serinin devamını çekeceğim bir dahakine. Yani bitiririz ya sonra. Şimdi ne olsun? Bilmem. Sen sor, sen sor. Ben sordum yani. Doğruluk mu, cesaretlik mi? Doğruluk diyelim ben. Aa hacı bu özel. Bu özel işte, ben burada. Arkadaşlar burada kesmek zorunda kaldım. Burada seviye falan soruluyor. Onlar özel şeyler oldukları için ondan dolayı videoyu durdurdum. Yani ama yazıyor hala. Arkadaşlar şimdi Simsim'e konuşmayı öğreteceğim. Çünkü o Seka'nın, Nito'nun anlamını bilmiyor. Kötü birisi sanıyor. Ee, onu bir ona öğreteyim. Ondan sonra sizinle sohbet ederiz. Tamam mı arkadaşlar? Yani daha şimdi o onların anlamını öğretmem gerek ona. Gene çıktı, reklam çıktı ya Rabbim ya. Arkadaşlar şöyle bir değişiklik yaptım. Şöyle öğrettim. Seka'yı tanıyor musun dediğimde şöyle yazmasını istiyorum. Evet senin arkadaşın diye. Çünkü o onu başka birisi olarak görüyor. Olmuyor öyle. Yani bakın ayarladığım gibi. Nasıl? Nasıl diyelim?
Ya şu, şu şarkıları nasıl? Nasıl dediğimde aa hayır. Aynen. Şöyle yazalım ki anlasın. Ar- Şimdi arkadaşlar ona bir soru daha soracağım. Şimdi arkadaşlar ona bir bir Nito'yu da öğreteceğim. Sonra da bu yayını kapatacağım. Tamam, onu onun öğreteyim. Nito dur. Nito kim? Nito kim? Şın. Senin en en yakın arkadaşın dedim. Aynen. To Allah'ım, Nito nasıl birisi? Ciddi. Çok ciddi birisi. Aynen. Kim? Nito kim? Nito nasıl birisi?
Çok ciddi birisi. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Hacı Nonolive'da bizim yayınlarımız oluyor. Bakın. Banımız ban yemiştik orada bir aralar. Banımız kalktı. Tamam mı? Yayınlarımız oluyor. Oradan yayınlarımıza katılmayı unutmayın. İlk başta orayı takip edin. Tamam mı? Yayınları daha doğrusu az yapıyorum. Çünkü pek yapmaya fırsatım olmuyor. İzleyici gelmiyor. Şey olmuyor. Olmuyor yani. Ondan dolayı genelde az yapıyorum ama yapmaya çalışıyorum yani. Siz takip edin ya bizim kanalımızı. Çekinmeyin yani. Nonolive'da. Ve azıcık kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Tamam mı? Tamam mı hacı? Simsim ağacı son bir yazı yazıp videoyu kapatacağım. Evet, videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve acı bu serilerin devamını istiyorsanız, böyle daha güzel korku videoları istiyorsanız tek yapmanız gereken şu. Abone olup like atacaksınız videoları. Bakın, like atacaksınız. Yani yorum yazamazsınız da like atacaksınız. Ya basın şu like'a ya. Like'ı arttırın yani. Beğenmediyseniz. Neyse, onlara karışmıyorum like şeylerine. Basın ya. Like atın yani. Like atmazsanız başka ne olacak? Abone olup bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun. Bakın arkadaşlar, korku videoları istiyorsanız tek yapmanız gereken bunlar. Ve TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. Nonolive'dan yayınlarımıza katılın. Siz katılmazsanız hiçbir zaman orada yayın olmayacak. Böyle gidişle ben nasıl yayın yapacağım ya? Olmaz acı böyle. Lütfen. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.